Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Sinop'un güzel ilçesi Erfelek'teyiz. Yepyeni bir lezzet durağı. Özellikle pizza severlerin uğrak yeri olacak güzel bir yer. Peki böyle bir marka nasıl oluştu? Pizzanın yanı sıra burada hangi lezzetler sunuluyor misafirlerine? Onu da markanın yaratıcısı sevgili Özlem Hanım'la, Özlem Şef'le konuşacağız. Çok genç ve yetenekli biri. Tabii lezzetli bir pide ve pizza nasıl hazırlanır konusunda bir iki tüyo verecektir. Merhabalar Özlem Hanım.
Merhabalar Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle böyle bir yer açma fikri nasıl oluştu? Bunu işe dönüştürme fikri nasıl gelişti? Onu kısaca bir anlatalım.
Ee, şöyle oluştu. Ee, aslında böyle bir yer, yani böyle bir mekan açmak annemin hayaliydi. Annemizi kaybettik. Onun hayalini gerçekleştirmek için ailecek hep bir araya geldik.
İsmini ne koyduk markamızın?
Gül Pizza.
Tabii annenizle de bağdaştırarak ismiyle.
<laughs> Evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Annenize de rahmetler dileyelim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, şimdi tabii ki yerimiz tam olarak nerede onu da bir anlatalım. Sonra lezzetlerimizi konuşacağız.
Yerimiz e, Erfelek Şelalesi'ne giderken hemen yeni hastanenin arkasında oluyoruz.
Kısımda. Hı hı, hı.
Ondan sonra yani şelale yolunu takip ettiklerinde rahatlıkla tabelalarımızdan bizi bulabilirler.
Da bulabileceklerdir. Ee, hem mekan burası hem de tabii paket servisi olan bir yer değil mi?
Evet. Tabii ki. Evet.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Kaç kişi aynı anda otuz kişiye yakın ağırlayabiliyoruz.
Ağırlayabiliyoruz. Paket servisiniz hangi saatler arasında?
Paket servisimiz sabah dokuz itibariyle başlıyor.
Hı hı.
Akşam on iki yirmi dörde kadar devam ediyor.
Devam ediyor. O zaman şimdi lezzetlerimize gelelim ama pizza ile başlayalım.
Evet. Evet.
Ee, pizza çeşitlerimizde neler var?
<laughs> Pizza çeşitlerimizde spesiyel pizzamız var. Ondan sonra sebze sever pizzamız var, ton balıklı pizzamız var, pastırmalı pizzamız var. Yani pizza çeşitlerimiz çok.
İsteğe doğrultusunda malzemeler değişebiliyor.
<laughs> Evet. Evet.
Ee, tabii pizzanın yanı sıra hı hı, pide çeşitlerimizde neler var?
Pide yapıyoruz. Pide çeşitlerimizde kaşarlı pidemizden başlıyoruz. Sucuklu, kavurmalı, pastırmalı, kıymalı. Hani çeşitleri çoğaltabiliyoruz.
Hı hı.
Yani tamamen tercih ve isteğe bağlı.
Hı hı. Tercihe bağlı. Tabii yanında sunumlarınız da var.
Evet.
Ee, neler sunuyoruz?
Ee, patates, patates ikramımız oluyor, salata oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra fast food tabakları hazırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra soğan halkasıydı, turşumuzdu.
Turşularımız var.
Yani mümkün olabildiğince çeşitimizi çok tutmaya çalışıyoruz.
Çok tutmaya çalıştım. Pizza ve pide dışında neler sunuyoruz? Hı hı.
Hamburgerimiz var, kapalı ve açık hamburger.
Hı hı.
Ondan sonra onun haricinde waffle'ımız var, tatlı servisimiz oluyor.
Hı hı.
Dilimli pastalarımız oluyor, dondurma servisimiz var.
Hı hı.
Yani mümkün olabildiğince çeşitimiz çok.
Çok istek doğrultusunda onları sunuyorsunuz.
Evet.
Peki iyi bir pizza hazırlamanın püf noktaları neler, hepsini söylemesen de. <laughs>
Ya hamurumuzu güzel dinlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Öncesinden hamurumuzu hazırlamamız gerekiyor. Ondan sonrası da ufak detaylardı.
Bir ustanın da marifeti ve sevgisini katarak.
<laughs> Evet.
Malzeme seçimi de önemli midir?
Evet.
Hı hı.
Yani malzememizi olabildiğince hani kaliteli ve bol tutmamız gerekiyor.
Bol ve kaliteli tutuyorsunuz. Peki yeni olmanıza rağmen e, kimler geliyor, bu lezzetlerle ilgili dönüşler alıyorsunuz? Neler söylüyor?
Evet.
Neden bu kadar beğenildi?
Ya şöyle oldu, biz hani e, geri dönüş olarak beklemediğimiz kadar yüksek geri dönüşler aldık.
Hı hı.
Hani güzel geri dönüşlerimiz var, memnuniyetimiz fazla. E, her yaşa hitap edebiliyoruz.
Hı hı.
Okul öğrencilerimizi ağırladığımız belli günler oluyor.
Hı hı.
Toplu şekilde onları ağırlıyoruz. Hani resmi kurumlarımız var.
Hı hı.
Yani her yaşa hitap eden kesimimiz var.
Hı hı. Her kesimden var. Ne söylüyorlar dönüşlerde, en çok ne beğenildi?
Evet. Ee, ne beğenildi? Normalde benim hamurumun donuk olduğunu sanıyorlardı.
Hı hı.
Tamamen her şeyi kendimin hazırladığını ve o an gözleri önünde hazırladığımı gördüklerinde bu çok hoşuna gidiyor.
İçleri de rahat oldu, evet.
Evet. <laughs> Yani her şeyi gözleri önünde e, gayet açıklıkla hazırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu da onları memnun eden taraf oluyor.
Yoğunluk pizzaya değil mi?
Pizzaya ve pideye çok yoğunluğumuz var.
Çok yoğunluk var.
Evet.
İkisi de çok güzel, masamızda da görünüyor zaten. Peki çalışma saatlerimiz haftanın kaç günü?
Haftanın yedi günü açığız. Evet.
Sabah, akşam, geceye kadar.
Sabah dokuzdan gece yirmi dörde kadar açığız.
Kadar. Ee, kimle birlikte çalışıyoruz? Burası bir aile yeri ayrıca.
Evet, burası bir aile yeri.
Evet.
Babam ve kardeşimle beraber çalışıyoruz.
Birlikte çalışıyoruz. Yardımcın da var.
Evet, yardımcım da var.
Birlikte yol alıyorsunuz.
Hep birlikte.
Yoğunluğu ne zaman artıyor?
Yoğunluğum genelde öğlen saatlerinde başlıyor ve gece saatlerine kadar devam ediyor.
Hı hı. Devam ediyor. Tabii akşam siparişler daha çok artıyor değil mi?
Evet, akşam siparişleri dışarı, yani dışarı paketim daha yoğun oluyor akşamları.
Hı hı. Hı hı.
Gündüz de gelip yiyorlar.
Gelip yiyorlar değil mi?
Evet.
Mekanda böyle oturarak yemenin de keyfi ayrı tabii.
Evet.
Böyle güzel sunumlarınız da var yanında.
<laughs>
Ellerine, emeklerine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.